Bugündeki
Size neler öğretildi? Örneğin tarih bilinci açısından tarih derslerinde ya da Osmanlı deyince ne uyanıyor zihninizde?
Yani bizim tarih olarak Osman deyince özgür.
Özgürlük.
Özgür. Yani diğer, yani biliyorsun Afrika bayağı ülke sömürdü.
Evet.
Ama Osman olarak farklı bir olarak yani herkes özgür yaşadı.
Evet.
Zor böyle olacaksın ya da böyle olacak, böyle bir şey yok. Aman korudu. Korudu Afrikalar özgür olarak getirdi o zaman.
Peki.
Biz bildiğin kadar.
Afrika açısından da önemli. İlişkiler açısından çok kısa neler söylersin?
İlişki oranla açıktan ne söyleyeceğim? Bizim Türkiye Afrika ilişkileri çok yüksekti.
Peki.
Biz onun için
Peki.
Sayın Cumhurbaşkanı teşekkür ediyoruz. Çünkü
Peki, biz de çok teşekkür ediyoruz.
çok sağ ol.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da sahneye geldi. Şu an selamlıyor.
Tamam.
Prince George, Afrika Birliği Başkanı TVNet canlı yayınındaydı.
Aleykümselam.
Farklı renkler bugün Yeni Kapı alanında, etkinlik alanında yer alıyor. O isimlerden biri de Prince George'u. Çok teşekkürler.
Çok sağ ol.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sahnede değerli seyirciler, eşi Emine Erdoğan'la birlikte şu an Mehteran takımının bulunduğu noktadan geçiş yapıyor ikili ve tören alanında bu Türkiye'nin en büyük sahnesi, aynı zamanda 1800 metrekarelik sahnede katılımcıları, İstanbulluları ve dünyanın farklı noktalarından misafir edilen davetlileri karşılıyorlar ikili.
Çok sağ ol.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ardından az sonra buraya değerli seyirciler Başbakan Ahmet Davutoğlu da gelecek ve Başbakan Ahmet Davutoğlu da buradaki törende yer alacağını söyleyelim. Ve ikili bir konuşma yapacaklar. Şu an İstanbulluları selamlıyorlar. Az sonra bir de Türk Yıldızları'nın sahne alacağını söyleyelim. Türk Yıldızları da bugünkü kutlamalar dahilinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin aktif katılımıyla gerçekleşen 562. yıl dönümünde etkinlik alanında yer alıyorlar. Etkinlik 4 bölümden oluşuyor. Mehteran takımının asıl konseri son bölümde. Burada aslında ilk etapta bir görsel, birkaç eserden oluşan eser dinletisi söz konusu. Asıl konser aslında bu programın sonunda. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun konuşmasının ardından 3. bölüm önemli. Bir de İstiklal Marşı'nın okunması var bugünkü şölende. Asıl önemli bölüm Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başbakan'ın Ahmet Davutoğlu'nun yapacağı konuşmalardan sonra aslında başlıyor. Bir LED ekran var.
O LED ekran ilk defa bu kadar büyüklükte tek parça olarak bir sahnede, bir alanda konulmuş vaziyette ve bu ekranda da bir film gösterimi olacak. Yani Osmanlı'yı anlatan, fethi anlatan, 562 yıl önce Osmanlı ruhunu anlatan bir gösteri sunulacak. Mehteran Birliği'nin şu anda 14 ayrı kostümle sahnede olduğunu da belirtelim. Osmanlı'nın o dönemki ordunun Mehteran takımında yer alan unsurları da bugün burada yer almış olacaklar. Ayrıca bir husus daha var, onu da aktarmak gerekiyor Mehteran Birliği ile ilgili olarak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bünyesinde çalışan ordu mensupları olduğunu da söyleyelim. Ve Osmanlı ordusunun böylece tüm sınıflarının geçit töreni de temsil edilmiş olacak. Az önce Afrika Birliği Başkanı Prince George TVNet canlı yayınındaydı. Yine Afrika Birliği Genel Başkanı Abdülkadir Erkahraman da konuğumuz. Çok kısa onun da görüşlerini almak isteriz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Tabii Osmanlı'nın pek çok tebaasında yer alan unsurları burada temsili olarak da görmek mümkün.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Afrika açısından Osmanlı neye işaret ediyor? Bugün burada onların duyguları, düşünceleri sizin nezdinizde ne yönde?
Tabii biz devletimizin ve hükümetimizin almış olduğu kararla 2002'den sonra Afrika açılımına katıldık ve Nijerya Cumhurbaşkanı'nı saraylarında, Senegal Cumhurbaşkanı'nı seçimlerinden önce yine saraylarında ve hükümetin ve özel sektörün büyüklerini de kendi yerlerinde ziyaret ettik. Türkiye'ye bakış açıları tabii Osmanlı'yı hatırlatıyor. İlk etapta Osmanlı İmparatorluğu Kuzey Afrika'ya girdikten sonra ortalara doğru açılmışlar ve Nijer'e gelmişler. Nijer'in kurucuları aynı zamanda Nijerya'nın kurucuları.
Evet.
Ve onlar Osmanlı'yı bu biliyorsunuz gerek Amerika gerek Avrupa'daki efendim bu sömürgeciliğin dışında daha sıcak görmüşler. Hatta oraya giden donanmamız ve askerlerimiz gittiklerinde hem ticareti hem de kültürü götürmüşler, eğitimi götürmüşler. O açıdan Osmanlı'ya bakış açıları biz oraya gittiğimizde bize doğrudan Osmanlı'nın torunları hoş geldiniz diyorlar ve çok sıcak karşılandık. Nitekim Sayın Macky Sall, Senegal Cumhurbaşkanı, seçimlerden sonra Cumhurbaşkanı seçildikten sonra ülkemizi ziyaret etti. Aynı zamanda Sayın Goodluck Jonathan, Nijerya Devlet Başkanı, o da ziyaret ettiler ve Türkiye ile ilgili çok güzel düşünceleri var ve hatta şahsıma Sayın Macky Sall, Senegal Cumhurbaşkanı dedi ki ben inşallah seçildikten sonra Türkiye lehine uluslararası platformda bir seçim söz konusu olursa ilk el kaldıracak Cumhurbaşkanı benim, çünkü Türkiye'yi seviyorum.
Evet. Peki duygularını alalım. Örneğin buraya gelen Afrika'dan farklı ülkelerden katılımcılar oluyor. İstanbul deyince ne düşünüyorlar? Türkiye deyince ne düşünüyorlar? Nasıl bir hissiyat içindeler?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi biz geçen hafta yine bazı açılışlarda ve mitinglerde bulunduk. Şimdi Afrika ile ilgili Türkiye'de yaklaşık 6000'den fazla Afrikalı var. Bunların 2000 civarını Nijeryalılar oluşturuyor. Türkiye'ye bunlar tabii ki bir Avrupa ve Amerika gibi bakmıyorlar. Çünkü bizim vatandaşımız ve ülkemiz Afrikalılara daha değişik bakıyorlar. Yani bir kardeşlik havamız var. Onların da bizim onlardan aldığımız mesaj deniyor ki 1453'ten 2023'e kardeşliğimiz devam edecek. Böyle bir sloganları var. Hatta biz 13 senedir Afrika Birliği Barış Turnuvası'nı düzenliyoruz. Fatih en son 3 yıldır Fatih Belediyesi ile onların desteğiyle Afrika Kupası'nı da düzenliyoruz.
Peki.
Dolayısıyla burada yaşayan Afrikalıların Türkiye'ye bakış açıları bir Avrupa ve Amerika gibi değil.
Peki.
Daha sıcak.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şu an program başlıyor. Esas program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla Afrika Birliği Başkanı Sayın Abdülkadir Erkahraman konuğumuzu. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Değerli seyirciler, yeniden diriliş, yeniden yükseliş sloganıyla 562. yılında değerli seyirciler Fethin kutlamaları gerçekleştiriliyor. Şu an saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nda sıra.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, sevgili İstanbullular, şimdi İstanbul semalarında Türk Hava Kuvvetleri, Türk Yıldızları'nın muhteşem gösterimini izliyoruz. Ve mikrofonu Yarbay Sayın Savaş'a bırakıyoruz.
Marşı okundu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı Mehteran takımı çaldı ve söylendi ve şu anda da program ikinci bölümüne geçiliyor. Okçu Birliği de az önce yerini almıştı. Mehteran takımının küçük bir konseri var. Bu konserin tamamlanmasının ardından da konuşmalara geçilecek. Peki kimler katılıyor? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan eşiyle ve torunlarıyla alana gelmişti. Az önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek de tören alanındaydı. Yine Osmanlı döneminde İstanbul'da, Türkiye'de, bu topraklarda yaşayan farklı kesimlerden temsilciler de, dini kesimlerin temsilcileri de burada. Aynı zamanda Afrika'dan Balkanlara kadar pek çok ülkeden misafirler var. Protokol alanında da onlar için tahsis edilen yerde bu şöleni, bu programı takip ediyorlar. Başbakan Ahmet Davutoğlu da ilerleyen dakikalarda alana gelecek ve yeniden diriliş şölenine katılmış olacaklar. Ve bu önemli, bu ilk kez gerçekleştirilen programı izlemiş olacaklar. Yeniden diriliş, yeniden yükseliş sloganıyla 562.si gerçekleştirilen şölende ilkler var. Daha önce Haliç'te gerçekleşiyordu bu programlar. Bu kez ilk kez Yeni Kapı'da gerçekleşiyor ve Yeni Kapı'da gerçekleşen bu gösteri önemli. Zira Hem katılım açısından bir ilk hem de Osmanlı'nın o simgesel unsurlarını ve değerlerimizi hatırlamamız açısından da dikkate değer. Bir LED ekran var. Burada bir gösteri de sunulacak. Fethi anlatan bir film gösterimini de ilerleyen dakikalarda program akışı içinde ekranlara yansıtılacak. LED ekranla birlikte buradaki katılımcılara gösterilecek. Hala Yeni Kapı'ya gelenler var. Akış devam ediyor. Deniz yoluyla gelenler var. Gemiler hala akın akın binlerce İstanbulluyu ya da Türkiye'nin farklı noktalarından gelenleri alana ulaştırmaya çalışıyor. Yine otobüsler bu noktaya yakın bir noktaya kadar gelebiliyorlar. Yayan olarak devam edip alana ulaşmaya çalışanlar var. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelmesiyle birlikte de program başladı, devam ediyor. Türk bayrakları dikkatimizi çekiyor. Yoğunluklu olarak, ağırlıklı olarak. Bugünkü bu görsel program için yaklaşık 450 kişi bir haftadır aralıksız çalıştılar. Devasa bir sahne kuruldu. 1800 metrekarelik bir sahne kuruldu buraya. Ve o sahne de değerli seyirciler ilk kez böylesine bir organizasyonu gerçekleştirme adına kurulmuş oluyor. Fethin coşkusunu yaşamayı devam ediyoruz ve fetih kutlamaları kapsamında Mehteran takımı az önce sahne aldı. 14 ayrı kıyafet giydiler. Osmanlı ordusunun tüm sınıflarını yansıttılar. Geçit töreni önemliydi ve 562 kişiden oluşan ordu mensubu, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne mensup, 1. Ordu'ya mensup Fetih Birliği gösterimini tamamladı. İlerleyen dakikalarda akrobatlar, Türk Yıldızları havada bir gösteri sunacaklar ve bu gösteri de merakla bekleniyor doğrusu ama asıl önemli olan husus özellikle akşam gerçekleştirilmiş olacak. Yani hava kararmasıyla birlikte burada bir yandan ışık gösterisi var, lazer gösterisi var. Bir yandan da yine havai fişek gösterisi gecenin sonunda merak ediliyor bugünkü program dahilinde. Fetih kutlamaları Yeni Kapı'da devam ediyor değerli seyirciler. İstanbul Yeni Kapı etkinlik alanında yüz binlerce İstanbul'u işte görmektesiniz. Yine Yeni Kapı yoğun bir katılımla Bu görsel şölene, bu festival niteliğindeki şölende yalnız bırakmıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın himayelerinde, Cumhurbaşkanlığı'nın himayelerinde ilk kez gerçekleştiriliyor. Böylesine önemli bir kutlama programı. Osmanlı'yı anmak, Osmanlı'nın özellikle 1000 yıllık süreçteki tarihi rolünü hatırlamak, o bakiyeyi hatırlama adına da bugünkü programın önemli olduğunu söyleyelim. Şu an bir derleme aktarılıyor. Fethi anlatan, Osmanlı'yı anlatan bir de sinevizyon gösterisi olacak. Alana katılımların devam ettiğini görüyoruz ve bu alanda özellikle iğneden ipliğe, yani her şey düşünülmüş denilebilir. Sağlık alanında, güvenlik alanında önemli tedbirlerin alındığını da görüyoruz. Hala yollarda buraya doğru ilerleyen İstanbulluları görüyoruz. Yeni Kapı'ya ulaşmak için ekranlarda görenler ya da yeni haberi olanlar ya da bir süredir ulaşmak için gayret gösterenler sahil yoluna akın etmiş vaziyetteler. Bu coşkulu, bu görkemli atmosferi yaşamaya gayret ediyorlar. Türkiye aynı zamanda bir seçim sürecinde, bu noktada önemli. Seçim sürecindeki bu bir haftalık süreçte Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da miting programı oldukça yoğun. Bu programı bugün Ankara'da özellikle dikkat çekmişti. Ankara'da miting gerçekleştirmişti. O da az sonra alanda olacak. Önümüzdeki dakikalarda onun da alana gelmesini bekliyoruz. Ankara'daki miting programının hemen sonrasında burada onun da birer konuşma yapacaklarını ifade edelim. Türk Yıldızları az sonra uçacak. Çanakkale'deki o görkemli kutlamalar, görkemli uçuşlarıyla biliyoruz. Bir benzeri Yeni Kapı'da da olması bekleniyor. Her renkten insan var bugün burada. Sadece İstanbullular ya da İstanbul'un 39 ilçesinden vatandaşlar katılmıyor bu şöleni izlemeye. Sadece İstanbullular gelmediğini söyleyelim. Şehir dışından, yurt dışından da hatırı sayılır bir katılım var. Bugünkü bu programı izlemek için gelen pek çok vatandaş var.
Türkiye önemli bir deneyimi yaşıyor. Uzun yıllar sonra Haliç'te özellikle kutlanmaya başlanmıştı. Büyük bir sevinç, heyecan oluşturmuştu. Özellikle orada ışık gösterisi, havai fişek gösterileri. Şimdi ilk kez Yeni Kapı gibi böylesine geniş, böylesine büyük bir alanda bu kez fetih kutlamaları yapılıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de bu organizasyonda önemli bir payı olduğunu da söyleyelim. Zira Cumhurbaşkanlığı himayelerinde gerçekleşiyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bu noktada direktif verdiğini görüyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de bu kutlamalara katılım olması için bir talebi olduğunu görüyoruz. O talebe de Türk Silahlı Kuvvetleri 562 kişilik Mehteran Birliği ile katkı gösterdi. Yine bir diğer önemli katkısı da Türk Yıldızları. Onu da aslında alanda bulunan yüz binlerce İstanbullu'nun en çok merak ettiği husus bu. Bir an önce Türk Yıldızları'nın uçuşu bekleniyor. Fetih Şöleni kapsamında neredeyse onlar da gelecekler ve Yeni Kapı semalarında, İstanbul semalarında bu gösteriyi sunacaklar. Netleşmeyen bir husus var ki acaba konuşmalar mı önce yapılacak yoksa Türk Yıldızları mı önce sahne alacak, akrobasi timi mi sahne alacak? Bunu da ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Kutlamalara 2 milyon kişinin gelmesi bekleniyordu. Buna göre bir organizasyon tertip edildi. Nitekim görüntü geçtiğimiz yıla benziyor ve yine farklı dillere de tercüme yapıldığını bugünkü programın belirtelim. İngilizce, Arapça, İspanyolca, Fransızca ve Rusça tercümelerinin de yine katılımcılara yapıldığını, talepler doğrultusunda yapıldığını söyleyelim. Boyutu 18'e 100 metre, yani 1800 metrekarelik bir platform, bir sahne söz konusu. O sahnede Mehteran Birliği önce, Türk Silahlı Kuvvetleri Mehteran Birliği yer aldı. Ardından da sahnenin tam ortasında bir de LED ekran var. 500 metrekarelik özel LED ekranda yer alıyor bugün Yeni Kapı'da. Bir de dev bir poster var. İlerleyen dakikalarda sanırım o posterin de açılacağını söyleyelim. Guinness Rekorlar kitabına girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu yan yana resmeden bir kare. O kareyi de alanda göreceğiz. O alanda dolaştırılacağını düşünüyoruz ve bu anlamda o alandaki Karede dün Guinness yetkilileri tarafından Rekorlar kitabına alındı. Çünkü oldukça dev bir poster, 4709 metrekarelik dev bir poster 100 kişi tarafından açılmıştı. Bugün yine açılabilir önümüzdeki süreçte. Mehteran Birliği'nin konseri sadece ilk bölümdeki konserle sınırlı değil, aynı zamanda önümüzdeki dakikalarda, saatlerde bir konser daha verecekler yayının sonunda, yani bu programın sonunda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Ahmet Davutoğlu konuşacak ama şu anda Türk Yıldızlarını temsilen bir asker, bir ordu mensubu, bir subay şu anda Türk Yıldızlarının önemini anlatıyor. Yine Osmanlı'nın önemini anlatan, Türkiye Cumhuriyeti'nin önemini anlatan bir konuşma gerçekleştiriyor. Sanırım bu anlatının hemen sonunda da Türk Yıldızları Akrobasi Timi de sahne alacak ve Yenikapı semalarında görsel bir şölen sunacak. Program devam ediyor. Fethin 562. yılında Yenikapı'da devam ediyor gösteriler ve şu an Türk akrobatları bekleniyor, gelmeleri bekleniyor. Sanırım evet, onların gösterisi de başlıyor. Türk Akrobasi Timi ekipleri 2, 4, 7 uçak şu an geçiş yaptılar. Muhteşem Fetih Şöleni'nde Türk Akrobasi Timleri ilk uçuşlarını gerçekleştirdiler. Fakat bulutlar özellikle onların görünmesini etkiliyor. Biraz daha alçaktan uçacaklarını düşünüyoruz. Zira bulutlu ve kapalı bir hava hakim. Fethin gerçekleştiği, kutlamaların gerçekleştirildiği Yenikapı semalarında Türk akrobatları şu an gösterilerini sürdürüyorlar. Türk Yıldızları'nın gösterileri devam ederken sözü merkeze bırakalım.
Yeni Kapı'dan Haluk Huyut aktardı gelişmeleri.
Türk ordusunun bir parçası olmanın haklı gururuyla hızlı bir girişten sonra hiç hız kesmeden kanatlarının altına alıp güzel İstanbul'u bir kar tanesinin kusursuz simetrisi içerisinde solunuzdan geliyorlar.
Etkinlik büyük bir coşkuyla devam ediyor. Türk Yıldızları az önce ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Dünyada 7 uçakla gösteri yapan tek gösteri grubu olma özelliğini taşıyor Türk Yıldızları. Az önce 7 uçağı birden
Kırmızı beyaz renkleri hem uçaklarında hem de yüreklerinde taşıyanlar.
çok yakın bir şekilde görebildik. Gösteriler devam ediyor.
Uçuşa yönelik tüm duyularını kusursuz kullanarak ekip işbirliği, takım olmanın, bir gibi davranmanın en güzel resmini sunuyorlar.
Yaklaşık bir 20 dakika önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan alana teşrif ettiler.
Üstün bilgi ve becerisini vatan aşkıyla birleştiren tunç yürekli kartallar.
Hala da alana vatandaşlar gelmeye devam ediyor.
Tek yürek, tek bilek, tek vücutlar. Evet, dikkatle takip ediyoruz. 7, ayrıl şimdi.
Yüreğinize, bileğinize sağlık kartallarım. Güç tutkusuyla bilenmiş insan iradesine boyun eğen metalin, maharetlerde sanata dönüşen enerjik, dinamik ve estetik gösterisinde tempo giderek artıyor.
Türk Yıldızları beyaz ve kırmızıdan oluşan sisleriyle Türk bayrağını sembolize ederken gösteri uçuşlarını başarılı bir şekilde sürdürüyorlar ve alandaki 1,5 milyona yakın kişi tarafından ilgiyle takip ediliyor.
Her şey yeni başladı. Daha izlenecek çok şey var efendim. Adrenalin fırtınasına, heyecan patlamasına hazır olun. Sırada ne var diye bekleyeceğiniz hareketlerine yeni yeni başlıyorlar.
Bir önceki gösteri Çanakkale'de ve daha sonra İstanbul Boğazı'nda da yapmışlardı.
Onu fetheden kumandan, ne güzel kumandan. Onun askeri ne güzel askerdir.
Türk Yıldızları Meteran takımı sahne aldı.
Cihanın yarısı gök, önünde şehit şehit durmuşuz.
562 kişiden oluşan
Cihanın